Bir hikaye bir şarkı molasındasın. Hoş geldin. Seninle paylaşacağım şarkının yazılış hikayesi bir sorgulama süreci, bir gözlem süreci. Evet, insan bazen kendi kendine şu konuşmaları yapar. Ben şunları yapıyorum, ben bunları yapıyorum, ben bunları yapmasam kimse yapmıyor. Niye ben bunları yapmak zorundayım? Gibi gibi. Ve kendi yaptıklarını, kendini fazla büyütür bazen. Egosu yapışır insana ve böyle konuşmalar yapar. İşte bunları yaptığın zaman kendine şunu hatırlat lütfen. Sen de herkes kadar insansın. Evet, böyle bazen egon yapışabilir. Kendi yaptıklarını büyütebilirsin. Ama şunu daima hatırla. Yaptıklarını, başardıklarını birileri gördüğü zaman, birileri tanıklık ettiği zaman kendini iyi hissediyorsun. Çünkü sen sosyal bir varlıksın, sen insansın. Evet, kendi tanıklığını keşfetmen çok önemli. Yani ne yaptığının farkında olman, kendine tanıklık etmen çok önemli. Bunu başarabilirsen daha az onay ve tanık arama ihtiyacı duyacaksın zaten. Sen sana tanık olacaksın. Ama bir taraftan da sen insansın, sosyal bir varlıksın. Paylaşmak sana iyi geliyor. Yaptıklarını paylaşmak sana iyi geliyor. Güzel şeyler yapıyorsan bunları diğer insanlarla paylaştığın zaman ve diğer insanlar seni gördüğü zaman bu sana iyi hissettiriyor. Evet, ben buradayım ve senin farkındayım. Güzel şeyler yapıyorsun demeleri sana iyi geliyor. İşte onun için bunun farkında ol lütfen. O yaptığın şeyler eğer birileri tarafından görülmezse sana bu kadar haz vermeyecek. Yani birilerinin tanıklığına ihtiyacın var. Sen sosyal bir varlıksın. Doğanda var bu. Sen insansın. Paylaştıkça güzelleşiyor. İnsan mutluluğunu paylaştıkça daha çok mutlu oluyor. Bunu fark et lütfen. Kendine iyi bak. Şarkıyı dinle bakalım. Anlatabilmiş miyim? Görüşmek üzere.
İnsan bazen fazla önemser kendini, kendi olmazsa olmaz sanır bazı şeyleri. Ama insan hatırlatmalı kendine şu gerçeği: herkesin hayatta var farklı rolü ve yeri. İnsan önce kendi tanıklığını keşfetmeli. Hapsoldu zihninden sıyrılıp özünü hissetmeli. Bilmeli ki başardığı, sahip olduğu değerlerini paylaştıkça büyüttüğü, fark etti gerçeğini. İnsan güçlü bir mahlukat olsa da tek başına yaşayamaz bu dünyada.
Mutluluğunu paylaştı kimse olmadığında, yaptıklarının da bir anlamı kalmaz hayatta. İnsan güçlü bir mahlukat olsa da tek başına yaşayamaz bu dünyada. Mutluluğunu paylaştı kimse olmadığında, yaptıklarının da bir anlamı kalmaz hayatta.